Ehl-i sünnete göre en büyük veliye dahi bir ilham gelse, ona gelen bu ilham özel bir konuda, onun doğru olduğuna, inanılması gereken bir bilgi olduğuna dair bütün insanları bağlayacak bir inanç olmaz. Onu bağlayabilir, ona tabi olan bir müridi varsa, o mürid tabi şeyhine olan bağlılığından o konuda bir fikir sahibi olabilir. Ama bütün millete de sen buna inanacaksın, mecbursun diyemez. Bunun en büyük örneği Muhittin Arabi'dir. Muhittin Arabi Kaddesallahu aleyhi ve sellem evliyanın reislerinden, reislerin reisi ya. Öyle az bir zat değil Muhittin Arabi. Dedim mi orada duracaksın. Ha yani İzâ dehale sînü fişşin zâra kabru Muhiddin diyen adam, sin şına girdiği zaman benim kabrim açığa çıkar diyen adam, sin Yavuz Selim'in sini, şin Şam'ın efendim şeysi, Yavuz Selim Şam'a girdiği zaman kabrini türbe halinde onarttı. Bak seneler evvel Yavuz Selim ne zaman? O ne zaman? Kaç yüz sene evvel bu haberi değil mi? Veren adam Muhittin Arabi. Ama Mehdi ile ilgili mesela bir tarih vermiştir. He? Bu tarih tutmuş mudur? Tutmamıştır. Şimdi bu Muhittin Arabi'dir, bu çok büyük velidir, bu tarihi vermiştir. Herkes buna inanması lazımdır denseydi o tarihte, bu bir itikat gibi gelişseydi doğru olur muydu? He? Olmaz. Daha burada İmam Berzenci. İmam Berzenci büyük alim. Efendim, bu da 300 küsür sene evvel vefatı. Önümdeki eserlerin sahibi. Bu da bir tarih vermiştir mesela. Hani Muhittin Arabi'ninki diyelim tutmadı. Ondan sonra kaç tane vereninki tutmadı? Efendim, bak burada mesela bir tarih vermiştir. 1200'ü gösteriyor yani. Kendisinden 100 sene içinde kesin diyor mübarek adam. Tabii bu bir ilham konuşuyor. Oradan da ilerine kadar geçti. Onun için Ali Haydar Efendi babamız Ruhul Beyan tefsirinin kenarına ne yazdı? Hani ne oldu yazdı. Onu sen yazamazsın tabii. Ama Ali Haydar Efendi olursan yazarsın.